Herkese merhaba güzel insanlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Bugün yine açılımımla geldim. Bugün böyle acayip bir enerji yine üzerimde. Bakalım. Allah hayır etsin. <laughs> Şimdi ben önce arkadaşlar buraya iki kart seçeceğim. Bu iki kart aklınızdaki kişilerin en kötü özelliği. Bu iki kart da aklınızdaki kişilerin en iyi özelliği. Bakalım ne verecek kartlar. Ya arketip kartları bunlar. Biraz daha böyle kişilik tanımlama için kullanılıyor. Hadi bir bakalım en kötü özellikleri ne bunların? Oo, karda yürür, izini belli etmez. Bak dedektif kartıyla geliyor. Yani burada diyor ki bilgiyi çarpıtır, röntgencilik yapar, gizli gizli izler. Ama bunu asla belli etmez. Hani çıkıyor ya seni stalkluyor enerjisi. Muhtemelen bu özelliğinden dolayı. Duygusal sonuçlarına bakmadan mekanik çözümlere güvenir. Evet, zaten duyguları yerine mantığını tercih ediyor sizinkiler. Burada ne diyor? Gizli gizli takip eder, mantık kullanır. En kötü özellikleri buymuş. En iyi özelliklerine. Don Juan geldi. <laughs> Baştan çıkarıcı dedi. Yani flörtöz birazcık da böyle ama sevdi mi de deli seven biri. Yani burada. Olumlu ama bak olumlu baştan çıkarıcı özelliklerini vurgular. Yani çok güzel seviyor olabilir. Aşkı çok güzel yaşatıyor olabilir. Diğer olumlu özelliğini söylüyorum, şifacı. Ana. Beden, zihin ve ruhu onararak başkalarına hizmet etme tutkusu, acıyı şifaya dönüştürmeye yardım etme yetisi. Bu yüzden belki de bu insanlardan kopamıyorsunuz. Ha? Olabilir mi böyle bir şey? Bakalım ne söyleyecekler bugün bize, merak ettim. Ne söyleyeceksin bugün bize? Hadi bakalım bugün bize ne söyleyecek bu kişiler? Değişik gelmedi mi? Bence geldi. Bak para üçlüsü. Ortak bir paydada buluşma isteği diyor. Orta yolu bulma. İyi, aynı çatı altında var olma. Yani bu insanla aynı çatı altında yaşadıysanız eğer ya da aynı iş yerinde çalıştıysanız ya da aynı okullara gidip aynı yerlerden geçtiyseniz burada bunun belirgin olduğunu vurguluyor. Bir ortak paydada buluşmak ya da buluşamamak. Çünkü altına değnek beşlisi geliyor. Yani diyor ki ortak paydada buluşamıyorum seninle zihnimde.
Hani fiziksel olarak birbirinize yakın olabilirsiniz ama hiç konuşup görüşmüyorsunuz, belki selam bile vermiyorsunuz birbirinize. Ya da şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. Bu insanla çok güzel bir ortak enerjiniz vardı. Çok güzel bir bütünlük yaşadınız fakat şu an çatışma içerisindesiniz. Yani nereden nereye diyor. Bakalım. Yalnız değilsin. Bak, en mutsuz anında sevildiğinizi ve o özel kişinin sizin için orada olduğunu bilin. Bu insanın kim olduğunu biliyorsunuz. Size yardım etmesi için ona bir şans verin dedi. Böyle seni gizli gizli takip eden, belki içten içe seni korumaya çalışan ama sana bunu asla belli etmeyen, kafasındaki çatışması da bu yüzden olabilir. Hani güzel bir giden bir şeyi bozduğu için, belki seni korumak için bozdu bilmiyorum ama burada diyor ki kartlar yalnız değilsin. Ya da o kişi seni hissediyor. Diyor ki her kafam bozulduğunda, iş yerinde bir olay yaşadığında seni düşünüyorum ve sen bana güç veriyorsun enerjisi de olabilir burası. Yani ne zaman benim en iyi olduğum alanda bir çatışma yaşasam seni hissediyorum, yalnız olmadığımı hissediyorum diyor. Bak Aziz kartı ve bunu olgunca hissediyor. Ne istediğini bilen bir eril aslında bu. Olgun bir ruha bürünmüş arkadaşlar. Hani seni hissedince olgunluk kaplıyor içimi de diyor olabilir. Zaman dedi bak. Bekleyiş, döngüler, zaman. İşte diyor ki burada seni hissediyorum. Aslında çok da güzel sana gelebilirim. Fakat şu an ben bu mevzuyu birazcık zamana yaydım. Yine zaman geldi arkadaşlar. Yani hani şu zaman bu zaman diyemiyorum ama zamana yaydı yine. Bakın görüyorsunuz yani. Zaman diyor. Zaman zaman. Zaman zaman. Ah ne zaman demiş. Üf, bakalım. Moral bozmuyoruz. Mahkeme uyanışla geldi. Bak, ölü toprağını üzerinden atmak. Artık bir şeyleri yeniden başlatma isteği. Ya hayatında bakalım neyle alakalı? Bak yine para şövalyesi, yine yavaş, yine zaman. Evet, ben bir konuda uyanışa geçtim. Ya da bir şeylerin farkına yeni varıyorum. Bu noktada okeyim. Fakat diyor ben öyle çok hızlı hareket edip hadi hadi hadilerle gelemem, yapamam. Ben bunu olgunca yapmalıyım, bilgece yapmalıyım, düşünüp üzerine bir şeyler koyup yapmalıyım ve sağlam olmalı. Benden hemen bir şeyler bekleme diyor. O yüzden zaman kartını atıyor. Bak tılsım şövalyesi de aynı şeydir. Evet, bir uyanıştayım, bir farkındalıktayım. Bir start verdim hayatımda fakat çok hızlı olamam dedi.
Çünkü burada ne var biliyor musunuz? Ya bu insanı değiştirip dönüştürmek istemiş olabilirsiniz. Bu noktada ona baskı yapmış olabilirsiniz. Ama diyor ki beni olduğum gibi kabul et. Tamam biliyorum benim de yanlışlarım var. Ben olduğum kişinin en iyi versiyonuna geçmeye çalışıyorum şu an. İşte bu yüzden de zaman istiyor. Senin onda beğenmediğin özellikler ona karşı eğer söylendiyse bu noktada diyor ki tamam benim değişmemi istiyorsun ama ben de diyorum ki ben değişemem. Fakat sana en iyi versiyonumu sunmak için hazırlık yapabilirim. Bak barışma. İşte burada zeytin dalıyla gelmesinin sebebi de şu. Bana zaman ver. Ben kendi en iyi versiyonuma geçeyim. Kafamdaki çatışmaları bitireyim. Kafamdaki sorunları çözeyim. Ondan sonra sana bir barış dalı uzatayım. Ya bu insan işte arkadaşlar hani dedim ya bir uyanış var burada. Kendi için en iyi versiyona geçeceği hali bekliyor. Bak geçmiş yaşam döngü tekerrür yine geldi, görüyor musunuz? Çok ağır gelmiş. Bunun yaşadığı mevzular buna çok ağır gelmiş ve o aynı şeyleri yaşamak istemiyor arkadaşlar. Bu yüzden de işte diyor ki ben eskisi gibi gelirsem sana biz yine aynı döngülerin içine gireceğiz. Ama izin ver biraz değişip dönüşeyim dedi. Şeytan. Bak. Evet. Kıramadığı blokajları var bu insanın. Çapkın olması olabilir. Kendini ciddi bir ilişkiye hazır hissetmiyor olabilir. Hayatının formunu değiştirmek istemiyor olabilir. Ben böyle çok iyiyim diyebilir. Fakat asılan adam da der ki artık yeter. Hani bak buraya takıldın kaldın. Böyle saçma saplantılarla hayat devam etmeyecek. Bir noktadan sonra bakış açını değiştirmen gerek diyor bu iki kart. Ders bak her şeyin bir nedeni var. Artık sen bir ders çıkarmadın mı? Hayatın üzerinde gerçek bir etki yaratan bu insanın sana öğretilerinden hiçbir şey almadın mı diyor. Bu kişi ayrıca sizin onun hayatına bir öğreti, bir ders olarak girdiğinizden de bahsediyor. Geçmiş yaşamında geldi ya. Sanki sen bana geçmişten gönderildin de benim hayatımdaki o takıntı, saplantı, şeytan kartıyla ne bileyim ne varsa hayatında düzeni bozan buraları öğrenip düzeltmem için sanki gönderildin diyor. Bak mahkeme kartı geliyor yanına. Bunu muhakeme ettiği bir süreçte. Yani diyor ki sen bana, burada da iki kart kalmış neyse. Sen bana diyor bence kafamda düşünüyorum da dedi. Bir şeyleri öğretmek için geldin.
Benim karanlık taraflarımı mı gördün sen, onları mı düzeltmeye geldin acaba diyor size. Bak sezgi, kalp sesi, içsel bilgisi bunu söylüyor ona. Bence biz bir yerlerde, bir yaşamlarda tanıştık ve sen beni yeniden kendime getirmeye geldin diyor. Yani sen öyle benim hayatıma boşu boşuna girmediğinin çok farkında ve siz de bunun farkındasınız bence. Ama ben diyor kafa allak bullak karman çorman, ne düşüneceğimi, ne yapacağımı bilmiyorum. Kafamda o kadar çok şey var, o kadar illüzyonlar içerisinde kaldım ki artık ben neye elimi atacağımı, neyi düşüneceğimi, neyle hareket edeceğimi bilmiyorum dedi. Bak bunları geride bırakıp yepyeni bir başlangıç yapmak istesem de bu düşündüğüm şeyler benim ayağıma dolanıyor diyor. Bakın arkadaşlar burada deli kartıyla geliyor. Her şeyi bırakma isteği kafadaki ama ayağına dolanan da bir ip var burada. Bir şeyleri de dengede tutması gerektiğinden bahsediyor. Bak olgunlaşması gerekiyor çünkü. Onu biliyor. Yani burada Joker kartında deli dolu genç bir enerji vardır. Diyor ki biraz benim olgunlaşmaya ihtiyacım var. Bak diyor ki aşkımızın da derinleşip olgunlaşmaya ihtiyacı var. Çok kalıcı olması gerek. Gelecek planlarımız hakkında konuşup bir şeyler yapmamız lazım ama şu an bu enerjide değilim. Ben de biliyorum diyor çok derin olduğunu. Fakat bir şeyler yapmak için kendini çok da hazır hissetmiyor galiba arkadaşlar. Yani bakın burada hep aynı şeyleri söylüyor bize. Yani sorular soracağım, bir açalım. Süpürge bak hayatımda bir ileri iki geri giden, bana artık fayda vermeyen her şeyi süpürüp atmak istiyorum dedi. İşte şu şeytan ve kafa karışıklığı, kafasını karıştıran başka insanlar olabilir duygusal anlamda. O yüzden de bak hep bir kapanış, kendimi yalnızlaştırma, inzivaya çekilme. Ya bu insanın biriyle ciddi bir ilişki yaşama ihtimali yok. Şu açılımda yok arkadaşlar. Şeytan. Şeytan geliyorsa bu insanların ciddi ilişkiye karşı alerjileri olduğu söylenebilir. Korku, kaçak dövüşme vesaire vesaire. Peki şunu soracağım ben şimdi ona. Şunu soracağım. Bu şeytan enerjini yenebilecek misin? Allah bak yine bak bak. Damarına basınca nasıl atıyor kartları ya. Bu şeytan enerjini yenebilecek misin? Hakikaten o kafa karışıklığını geride bırakıp o deli kartındaki gibi çılgın bir başlangıç yapabilecek misin? Bu uçtuğu için bunu alacağım.
Kadersel bir tutku var burada ya. Bak diyor ki koşulsuz aşk. Ah, ah. <laughs> Aşkın gerçek haline ulaşması gerekiyor diyor. Ama benim bu aşkı da omuzlarımda taşıyacak pek de mecalim yok dedi arkadaşlar. Daha çok gurur ve egodan dolayı uzaklaşmayı seçmiş. Yani bu aşk bana anca olsa olsa yük olur ve ben gururumu önüme alıp uzaklaşmayı tercih ediyorum dedi. Bak süreci uzatıyor, bilerek askıda tuttuğundan bahsediyor. Durumu kurtarmak için arkadaşlar bu kişi size ne gerçek niyetinden bahsediyor, ne seni gerçekten sevdiğinden bahsediyor, ne bu sorumluluğu almaktan bahsediyor. Yani burada bir kaçmak, gitmek, gurur yapmak, gurur yapacak bir şeyler olmuş aranızda bence. Ego, kibir savaşına girmiş olabilirsiniz. O yüzden de diyor ki ben evet koşulsuz bir aşka düştüğümü biliyorum. Fakat ben bu sorumluluğu almamak için gittim diyor. Gittim. Ve gittiğim yerde de beklemeye devam edeceğim dedi. Peki bu bekleme enerjisi kırılacak mı? Bu bekleme enerjisini kırabilir misin peki bir süre sonra? Ya da kafana dank edebilir mi? Bundan niye iki tane aldım? İki tane almayacaktım aslında. Keder yaradı. Ya bak burada ne var biliyor musun? Hem severim hem giderim enerjisi var ya. Bak örüntü işte, tekrarlanan kötü davranışların kurbanı olma. Kendini özgürleştirecek bir yöntem bul diyor. Yani çıkmak istiyor, istemiyor değil. Ama bakın kadere bırakmış işi. Kader çarkı. Yani keşif. Kaderimde ne olduğunu bilmiyorum. Ben de yaşayıp göreceğim enerjisi var. Burada biraz kadercilik devreye giriyor arkadaşlar. Burada kendini olumsuz şeylerden koruma isteği var. Aranızda bir üçüncü kişi etkisi olduğu için kendi savunma alanını kurmuş, korumuş oluyor olabilir. Burada ya da birbirinizi çok yaralayıcı sözler söylediniz. Bu kişi artık kendini tamamen kapattı size karşı, bilemiyorum. Ama bak özlemden dolayı tutkusal bir hamle yapabilirim diyor burada.
Tutku, hasret, iç sızısı. Evet, sen bu insanın içini sızlatıyorsun ama değnek şövalyesiyle geliyor. Değnek şövalyesi hızlıdır, ataktır, senden uzakta bir yerlerde yaşıyor olabilir. Fakat burada diyor ki özlem ona tutkusal bir hareketle gelmeyi sağlayacak. Ama burada dikkat etmen gereken şu. Gelir ve gider. On off ilişkinin aslında en cazibeli, en böyle yüksek enerjili erilidir bu. Gelir tutkusal olarak, sonra gider. O noktada bence dikkat etmeniz gerekiyor. Peki öyle bir geliş olur ise sen ne yapmalısın? Bunu soracağım. Sen ne yapmalısın? Bu ikisi attı. Alayım. Bugün kartlar kendi atıp kendi gelmek istiyor arkadaşlar. Ben sadece burada iki tane geldi. Kısmetiniz de çifter çifter. Ben konuşma kartı da getirmiştim buraya ya. Nereye koydum acaba? Bak ay, olasılık, para. Şimdi sizde ne var biliyor musunuz arkadaşlar? Aşk mı para mı? İkilemine düşmüş olabilirsiniz bazılarınız. Özlem yükü sana çok ağır geliyor. Çok omuzlarına yük olmuş bu ilişki senin. Sen diyorsun ki tamam, maddiyatıyla belki seni dengelemeye çalıştı. Sende bilinmezlikler yarattı, korkular yarattı. Sen hala bir olurumuz var mı diye düşünüyorsun bu kişiyle. Bir potansiyel var mı acaba? Tamam, riskler barındırıyor ama hani ne yapmalıyım ya? Ben nasıl kalbimi dengelemeliyim acaba? Sen de bunu dengeleyememenin verdiği bir stres, bir kaygı, bir korku, bir üzüntü, bir böyle depresyon enerjisi var. Diyorsun ki artık bu özlem bana o kadar yük oldu ki sırtıma sanki böyle yüklendi ha yüklendi. Ya en azından beni kırdığı için bir özür dilese ben yine okey olacağım. Ama kartlar sana diyor ki bunları bu kadar yük etme. Bak, özgürleş buradan. Özgürleş bu enerjiden. Bakar mısın? Ölüm. Ben özgürleş diyorum. Ölüm kartı geliyor. Görüyorsunuz değil mi? Yani diyor ki değiştir kendini. Değiştir. Bak değiş. Sen değişirsen Sen değişirsen o kişiyle aranızdaki iletişim şekli de değişecek. Sen bu kadar özleyip kendini kapatma. Oldu mu, gelecek mi, dengelenecek miyiz diye düşünme. Değiş, dönüş, kendini değiştir. Bu sorumluluğu taşıdıkça bak depresyon enerjisinden çıkamayacaksın diyor. Ay ve değnek onlusu görüyor musun? Artık bu değnek onlusunda ne vardır biliyor musun? Kendine yükleye, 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 yükleye o kadar derin bir acı sızının içine girmiştir ki artık önünü göremez. Ama bak burada değnekleri sen taşıyorsun. Sen yüklemişsin sırtına. Ne gerek var? Bırak. Bak ölüm kartıyla diyor ki değiş artık. Şimdi bu açılımı izliyorsunuz arkadaşlar. Bu mesaj hepinize. Ve bu mesaj çok önemli bir mesaj. Seni yoran, depresyona sokan, sana stres yaratan bu enerjiyi bir bırakırsan eğer, bak diyor ki iletişiminiz düzelebilir. Bir ihtimal bile olsa burada sizin kendinizi değiştirmeniz size o kadar iyi gelecek ki. Belki bir iş için haber bekliyorsun, o da olmuyor. Bir yerlerle görüşüyorsun, o da olmuyor. Sırf bu tıkalı enerjinden dolayı olmuyor. Auranı kapatmışsın, aç. Diyelim ki değişti benim kolektif. Zor oldu ama adım adım bu değişmeye and içti. Onları nasıl bir hayat bekleyecek? Bu size. Sadece. Yani değişmiş gibi yapmayın. Hani vardı ya bir şarkı, benmiş gibi yapmam. Değişin. Daha bu kartlar size ne desin? Kendiniz görüyorsunuz işte. Açıyorum ben burada. Şu çelişki karmaşadan kurtulun arkadaşlarım. Bak rehber diyor. Olumlu nitelik yaşamdaki ve içinizdeki ilahi varlığın doğasını temsil eder. Bak bu değişime dönüşüme karar verirsen sistem, evren, yüce yaradan neye inanıyorsan bilmiyorum. Ben yüce yaradan'a sonsuz kere inanırım. Yani muhteşem bir güç. Bu noktada diyor ki bu değişimi kabul edersen yüce yaradan da senin yanında seni destekleyecek. Sana rehber olacak ışığıyla, gösterdiği yolla. Bak rehber kartı geliyor.
Ama maddiyata çok fazla önem vermeyin arkadaşlar bu ara. Bakın sizi uyarayım. Bak görüyor musun seni ne bekliyor? Muhteşem bir tılsım üçlüsü bekliyor. Dönüşüm muhteşem olacak. Çok acı çektim. Zihnimde çok savaştım. Ve dönüşmek için ciddi emek verdim burada. Kalbim ne kadar yara aldı, ne kadar çatıştım, mantığımla kalbim. Bak sizin de ne var biliyor musunuz? Mantığınız diyor ki yürü git, kalbin diyor ki gidemiyor. Burada diyor ki burayı bitirmeniz gerekiyor. Ama burada bu acılarla pişerek artık tılsım üçlüsüsün. Yani burada usta artık en iyi başyapıtını yapar ve le final yapar. Yani burada artık bu acıları, her şeyi geride bırakıp çok güzel bir başyapıt çıkarabileceğin bir hayat seni bekliyor bu noktada. Acı çekecek misin? Evet. Değişip dönüşürken. Kalbin acıyacak mı? %100. Çatışacak mısın? Kendinle, herkesle. Seni anlamıyor diye belki, kalbindeki o sızıyı göremiyor diye. Evet. Ama sonuç bence denemeye değer. Şifa, bak. Şifa. Şifa gelecek ruhuna. Ve artık olanı olduğu gibi yansıt. Hakikati saklama içinde. Mutsuzsan mutsuzum ben ya, beni rahat bırakın, iyileşmeye ihtiyacım vardı. Bunları yap. Kelebek. Dönüşümün ta kendisi. Bak diyor ki bırak uçsun. Gitsin bırak. Zaten maske takıp duruyor, sana dürüst olmuyor. Zamanı geldiğinde eğer seni gerçekten sevdiyse sana zaten geri döner. Sen şimdi oturup sıkılıp pıkılıp beklediğinde de dönmüyor ki. Ha neden bir de tam tersini denemiyorsun? Neden yaşamayı deneyip mutlu olmayı denemiyorsun? Zaten dönerse dönmeyecek mi zaten? Zaten dönerse dönmeyecek mi zaten? Evet, çok güzel bir cümle kurmadım ama siz beni anladınız. Zaten dönecek. Sen niye acı çekerek bekleyesin ki? Ve kimya, bak görüyor musun? Burada diyor ki aranızdaki enerji bitmez. Bitemez. Ama sen bu bitmeyen enerjiyle oturup burayı beklersen kendini bitireceksin. Bak kılıç üçlüsü ve değnek beşlisi. Ağır kartlardır bunlar. Acı verir. Kamera da netlemiyor. Neyse ben size söylüyorum ne çıktığını.
Bak diyorsun ki ben lanetlendim mi acaba? Benim üzerimde negatif enerji mi var? Bana üçüncü kişiler bir şey mi yaptı? Ya da bir üçüncü kişinin olması senin özgüvenini sana kaybettirdi ve kendini o kadar kötü hissediyorsun ki negatif düşüncelerin içinde boğuldun. Ya ben çok mu kötüydüm de üçüncü kişiye gitti? Ya da neden aramızda üçüncü kişi var? Biz mutlu bir ilişki kuramıyoruz. Bak buralardan hep çıkın, şifalanın. Dua edin bol bol. Bak gurur da yapma diyor. Ego da yapma. Gittiyse gitti. Gururunuza yediremiyor olabilirsiniz bunu ve bu sizin içinizi kemiriyor olabilir. Ama kartlar sana diyor ki canın yandı, acı çektin, çatıştın, bitir artık. Çünkü sen bir tılsım üçlüsü gibi ustalık eserini, o başyapıtını bu şekilde çıkaramazsın ortaya. Kalbini açık tut. Ben daha size ne diyeyim? Ve net ol diyor. Dürüst ol kendine. Acı çekiyorsan acı çekiyorum. Mutsuzsan mutsuzum. Ama bunu sürdüremezsin diyor. Bunun sürdürülebilirliği yok. Ve derinlik, farkındalık. Kendi farkına var. Kendi farkına var ve bu kederden, acıdan uzaklaş artık. Kendini terk edilmiş, dışlanmış, mutsuz, yorgun hissediyor olabilirsin. Bunu açıkça kendine itiraf et. Burada arkadaşlar mesaj ne biliyor musun? <clears throat> Nuz, biliyor musunuz? Kendinize itiraf edemediğiniz, içinizi kemiren bir şey var. Ben sizin yerinizde olsam giderim aynaya. Ki ben bunu çok yapmışımdır yani. Kendim eğer hatalıysam bunu aynaya karşı kendime söylerim. Kendi kendime itiraf ederim. Derim ki bak sen burada yanlış yaptın. Bu yanlışı kabul etmemek sana daha kolay geliyor olabilir. İçine sinmiyor olabilir. Ama burada sen yanlış yaptın. Ya da bu insan sana mı yanlış yaptı? De ki o bana yanlış yaptı. Tamam, çok kötü şeyler yaşadık ama yeter. Ben kendimi değiştirmeyi seçiyorum. Yani kendinle bir baş başa kalıp bir sohbet et ya. Sen ne istiyorsun hakikaten bu hayatta? Bunu bul. Bu delilik falan <laughs> değil ayrıca arkadaşlar. Bunun psikolojide de yeri var.
Yuva özlemi mi çekiyorsunuz birçoğunuz bilmiyorum, ya da yuvanız dağıldı ya da tam yuva kuracakken ayrıldınız. Hani o benim güvencem gibiydi dediğiniz belki bir süreçten geçtiniz ya da yuvanız yıkıldı, bilmiyorum. Şimdi işte bu dağınıklık sizi yoruyor. Ya benim bir düzenim vardı. Niye bozuldu? Ama hayatının altının üstünden daha iyi olmayacağını bilemezsin. Ve tutsak işte buraya da hapsolmuşsun diyor kartlar sana. Ama burada buraya hapsolduğunuz sürece arkadaşlar çok da bir şey beklemeyin. Bu hayattan da o kişilerden de. Ben size net söyleyeyim bunu. Çünkü niye biliyor musunuz? Bu insan siz değişirseniz, siz dönüşürseniz, sizin enerjiniz ondan çekilirse, sizi hissedememeye başlarsa bence bir atağa geçer. Bilginiz olsun. Bugün de açılım böyleydi. Pek böyle enerjik gelmedi. Çünkü bence siz birazcık böyle yorgun ve depresif hissediyor olabilirsiniz. Sizin enerjiniz bana çok geçti. Bence öyle bir durum olabilir. Olsun. Her zaman mutlu olmak zorunda değiliz. Bugün de mutsuzum kardeşim ya. Allah Allah. Depresifim bugün de. Yani ben size demiyorum ki her gün mutlu olun. Ha, hayat çok güzel lay lay değil. Hepimizin derdi problemi yok mu? Var. Ama burada kartların sana önerisi şu. Diyor ki acı çektin. Kendinle de çatıştın. Herkesle de çatıştın belki ama değiştiremeyeceğin şeyler için artık üzülemezsin. Böyle yani arkadaşlar. Hepinize şifa olsun. Bir sonraki açılımda görüşürüz.